Romanya ve Hollanda'ya yapmış olduğumuz bir seyahat oldu. O seyahat değerlendirmesini eşimle birlikte yapmaya çalıştık bu videoda. Orada Ramazan sofralarındaki heyecanı anlattılar bize. Biz kendi gözlerimizle müşahede ettik. Yeni hicret etmiş olan insanların aşklarını, şevklerini, heyecanlarını gördük. Hocaefendi'nin vefatına rağmen halen daha devam ede gelen ve dimdik bir şekilde hayata asılan insanları gördük. Bir dava bilinci gördük. Bunları bir vefa gereği ve hepimize bir umut olur düşüncesiyle bir gezi değerlendirmesi videosu yapalım dedik ve karşılıklı konuştuk. Ekrana çık dememe rağmen kabullenmedi eşim. Yapabileceğim bir şey yok, ben dış ses olacağım dedi. Dış ses olarak onu da karşılıklı konuşmamızda dinleyeceksiniz. Merhabalar değerli izleyiciler, değerli dostlar ve değerli arkadaşlar. Bugün farklı bir formatla karşınızdayız. Eşimle beraber iki tane program daveti münasebetiyle yakınlarda Romanya'da ve Hollanda'daydık. O gezilerimizde yapmış olduğumuz muhabbetler, meveddetler, sohbetler ekseninde bir değerlendirme konuşması yapalım dedim. Kendisi karşımda. Şuraya gel, ben de buraya oturayım dedim. O ekran önüne çıkmak istemedi. Dış ses olmayı tercih etti. Son tahlilde kendi kararıdır. Ben onun kararına saygı duyuyorum. Ama bugün o gezi değerlendirmesini beraber yapacağız. Ayın on altısında, Mayıs ayının on altısında Romanya'da diyalog biriminde çalışan arkadaşlarımızla alakalı bir toplantı varmış, bir çalıştay varmış. Beni orada genel kurulda bir konuşma yapmak üzere çağırdılar. Ayın on yedisinde de Çağlayan Konferansı vardı Hollanda'da. Nijmegen, nasıl Zehra?
Nijmegen.
Evet. Nijmegen'da benden daha güzel söylüyor, daha güzel telaffuz ediyor. Çünkü yengesinin adı Naime'ymiş. H harfi de Erzurumca'da çok rahat söyleniyormuş. Dolayısıyla benden çok daha çabuk öğrendi o Nijmegen'ı, ikisini birleştirerek. İşin şakası bir tarafa, Nijmegen'da Çağlayan Konferansı vardı. Orada da benim bir tebliğim vardı. Fakat her iki taraf da Romanya'daki arkadaşlarımız da sağ olsunlar dediler ki abi buraya kadar geliyorsun, Birkaç günde sohbet muhabbet olsa arkadaşlarla oturup kalksan dediler. Aynı şeyi Hollanda söyledi. Biz de şöyle planladık. Öncesinden gidelim ayın on altısına kadar Romanya. Romanya'da işimiz bitince on yedisinde Çağlayan Hollanda, arkasından da üç dört günde Hollanda'da dolaşalım dedik ve böylece bir yaklaşık bir on beş günlük bir gezi oldu.
Çok güzeldi.
Çok geniş kapsamlı bir geziydi. Özellikle ben bin dokuz yüz doksan yılında gittim Hollanda'ya ilk defa. Zehra, bilmiyorum daha önceden söylemiş miydim ki söylemişimdir, mutlaka söylemişimdir.
Söylemiştin.
Ne demiştim? Bensiz gittim falan demişimdir değil mi? otuz beş yıl sonra tekrar gittik. Nereye? Utrecht'e. Ama onun haricinde yani bin dokuz yüz doksandan iki bin otuz beşe kadar birçok defa ben Hollanda'ya gittim. Her seferinde de Amsterdam ve Rotterdam'dı.
Rotterdam.
Diğer yerlere gitmedik. Bu defa her tarafa dolaştık. Allah'a binlerce hamdolsun. Belki bu hicret sürecinin getirmiş olduğu işte Hollanda hükümetinin devlet politikası olarak uyguladığı şekliyle oraya hicret eden arkadaşlarımızı kendi istedikleri yerlere dağıtmasına bağlı olarak bayağı uç noktalara kadar gittik. Çok güzeldi ve böylece bir gezi yaptık. Şimdi o gezinin değerlendirmesini yapacağız. Neler gördün, neler gördük? Nereden başlayacağız? Mesela Ramazan sofralarına başlayabiliriz. Çünkü onunla alakalı çok şeyler anlattılar. Değil mi?
Evet, sen başla.
Tamam, ben başlayayım. Şöyle, geçen seneye kıyasla iftar sofralarının sayısında neredeyse sayısal anlamda iki kat artış varmış. Bu çok, çok önemli bir şey bana göre.
Evet.
Pekala bu artışın gerekçesi nedir diyecek olur iseniz şayet, bilmiyorum, Hocaefendi vefatından sonra zaten bütün dünya genelinde ve hizmetlerin hemen hemen her alanında ciddi bir toparlanma var. Bu toparlanmanın burada da olduğunu sen de gördün, biz de gördük. Özellikle kış kamplarında ve Ramazan iftarlarında burada da çok ya-, yoğun ve çok canlı bir hareket vardı. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Öyle olunca Hollanda'da ben şahsen bu sonuca iki kat artması meselesine hiç yadırgamadım ve çok takdirle ve sevinçle karşıladım. İkinci bir hususu söylediler orada arkadaşlar, dediler ki yeni buraya gelen, işte beş altı yıldan beri, yedi sekiz yıldan beri Hollanda'da olan ve Hollandacalarını A iki B bir düzeyinde halletmiş olan yeni muhacir arkadaşlarımız aslında orada yıllardan beri var ola gelen, Hollandacası ana dili olan ikinci nesil, üçüncü nesilden daha atik, daha pratik ve daha böyle girişken dediler. Çok aktif rol aldılar. Bu süreçte onların da çok büyük katkısı oldu dediler. Dolayısıyla yani iki kat artmasında her iki unsuru da birlikte mütalaa etmek lazım herhalde. Fakat en önemlisi, ben şahsen bilmiyorum, burada da aynı şeyi hissediyorum. Burada bir kredi vereceksek o krediyi biraz da Hollandalılara vermek lazım. Neden? Çünkü siz evinize davet ettiğiniz zaman onu kabulleniyorlar.
Elinizi uzattığınız zaman yumrukla karşılamıyorlar. Sevecenlikle karşılıyorlar.
Çok çok güler yüzlüler, friendly. Hollandalılar çok sevdim.
Evet.
Almanyalılardan daha sıcaklılar.
Evet, Almanyalılardan daha sıcak ve onlarla da karşılaştık orada. Bazı yerlerde oturduk, konuştuk. Gerçekten de çok friendly, aynen senin dediğin gibi friendly'ydiler. Bu açıdan da kredilerin bir kısmını da Hollandalılara vermek lazım. Bizim arkadaşlarımızla beraber. Pekala bu durumun, yani evlerimizi açıp onlara iftar sofralarımızda misafir etmenin taşımış olduğu bir anlam var mı? Bana göre çok büyük bir anlamı var. Birincisi, artık biz oraya aitiz diyoruz. Dolayısıyla bir aidiyet duyuyoruz. O toplumun bir parçasıyız. İkincisi, yerleştiğimizi ve yerleşik unsuru olduğumuzu kabulleniyoruz. Bir de ben geçenlerde Ebu Bekir'le bir video yaptım. Ateistlerle alakalı, diyalogla alakalı. Orada anlatmaya çalıştığım bir husus vardı. Bu Ramazan sofralarının, misafirperverliğin, samimiyetin bir dönüştürücü rolü oluyor. Çünkü daha önceden Müslümanlara karşı ön yargılı yaklaşan insanlar burada bu ikili münasebetlerde, çay kahve içmelerde, iftar sofralarından sonra artık bundan sonra Müslümanlar aleyhinde hiç kimse benim yanımda konuşamaz. En azından bütün Müslümanların terörist kapsamı içerisine alınmayacağını, bütün Müslümanların gerici olduğunu falan söyleyemez gibi feedbackler var. Bu da şahsen çok e, büyük bir kazanım hem İslam adına hem orada yerleşmiş olan insanlarımız adına. Gönüllülüğün yaygınlaşması, yerel halkla temas öyle çok basite irca edilecek bir şey değil. Hem de A iki seviyesinde, B bir seviyesindeki bir Hollandacayla ben şahsen çok mutlu oldum. Birinci olarak bunu söyleyebiliriz herhalde gezi değerlendirmelerinden bize anlatılan ve intikal eden şeylere göre. Ne diyorsun?
Evet, katılıyorum.
İkinci bir şey söyleyeceğim. Hatırlıyor musun? Şeye gitmiştik. K H K ile atılmış bir Adanalı abinin evine gitmiştik. Beni orada iki tane unsur çok ama çok hem güldürdü hem yaraladı. Güldürdü ve yaraladı derken kastettiğim şey şu. Hani izahı olmayanın mizahı olur denir ya. O mizahı ben o ağabeyinle tanışırken, kendisini anlatırken hissettim. Yıllarca bir devlet kurumunda çalışmış, sonra da K H K ile atılmış. Atıldığını ifade ediyor ve bunu anlatırken güle güle anlatıyor. Ya senin komple düzenin bozulmuş. Eşin, ailen, çocukların var. Nasıl bunu güle güle anlatabilirsin ki?
Bu bir. Yani izahı yok bu işin ama o izahı olmayan şey başına gelen insan bunun mizahını yapıyor. Bu beni hakikaten hem üzdü, hem güldürdü, hem yaraladı, hem sevindirdi. Yani karışık hisler içerisindeyim. Sonra hatırlarsan eşiyle birlikte bir çay kahve içtik. O da dedi ki onun meslekteki arkadaşları hapise alındı. Yani o alınmadı. Madem ki alınmıyor hadi biz de yurt dışına çıkalım dediğimizde ya benim ne eksikliğim var ki ben niye alınmıyorum? Ben niye bizim eve baskın yapmıyorlar diye inan ciddi söylüyorum bunun kaygısını yaşamış ve o gün sabahleyin bunun kaygısını yaşadı, artık yurt dışına çıkalım denildiği gün kaygısını yaşadığı günde sabahleyin eve baskın yapmışlar ve bir müddet hapis yatmış. Ama bunu böyle gülerek anlatabilmesi meseleyi nasıl içselleştirdiğinin mi göstergesi midir? Herkes böyle mi hissediyor onu da bilmiyorum ama ben şahsen o ağabeyde bunu gördüm. Dediğim gibi hem üzüldüm hem sevindim. Ama beni yaralayan ikinci bir şey oldu. Bilmiyorum ikinci kata abdest almak için çıktım mı çıkmadım mı? Ben abdest almak için lavaboya çıktığımda yan tarafta çocuğun odası vardı. Çocuğunun odasının girişinde, kapısında hani bizim Türkiye'de şehirlerin içerisine girerken Adana nüfusu şu kadar, rakımı şu kadar yazar ya. Aynen öyle o levhanın küçük bir şeyini yapmışlar, oraya koymuş. Levha bildiğiniz levha koymuş, Adana nüfusu ve rakımı yazıyordu. Mesela bu beni çok üzdü.
Neden?
Güzel bir soru. Neden? E, vatan özlemini yaşıyor. Belki vatan özlemini yaşayamayacak seviyede bir çocuk. Daha ülkesiyle, vatanıyla, toprağıyla duygusal bir bağı henüz kurmamış olan bir çocuk. Çünkü en küçük çocuğu onu da gördük orada. Fakat buna rağmen işte Adana vesaire demesi yok mu ya? Vallahi beni çok yaraladı. Mesela ben bizim çocuklarda da görüyorum. Bizim çocukların odasına gittiğimizde birisi şifre koymuş mesela. Fatih Sultan Mehmet demiş. Bir diğeri şey yapmış oraya. Tavşanlı Lee Spor Kulübü'nün bayrağını koymuş, asmış duvarına. Bir diğeri Fenerbahçe'ye asmış, diğeri Galatasaray'a asmış. Bunları anlayabiliyorum çünkü onlar yirmi yıldır, otuz yıldır, yirmi beş yıldır Amerika'dalar. Hadi o anlamda belki bir farklılık bile söz konusu olabilir ama hani o hasreti yaşıyorlar diyebilirsiniz ama ya toparlayamıyorum ama üzüldüm insan.
Cebri hicret olduğu için mi? Daha farklı.
Evet, cebri hicret yani vatanından kopartılmış bir çocuk ya. Ve küçük bir çocuk Adana özlemiyle yaşıyor. Düşünebiliyor musunuz? Ve ne diyeceğim bilmiyorum.
Vatanımız düzelsin de gezmeye gidelim.
İnşallah.
Bir başka şeye intikal edeceğim. O da sorunları var. Bir takım sorunları da var orada bulunan insanların. Onu da gördük.
Hemen hemen herkesin var.
Her, her iki tarafta. Efendim?
Hemen hemen herkesin var.
Ne açıdan?
Çocuklarıyla, kendileriyle alışamayanlar,
Evet. Evet. Yani adapte olmada, entegre olmada henüz daha böyle belli bir mesafeye almışlar, alanlar olmuş ama almayan insanlar da var.
adapte olmak var.
Ben şunları gördüm. Bir kere iş bulmada problemleri var oradaki insanlar. Hani bazıları siz yurt dışına çıktınız, artık tuzunuz kuru, özgürlüğünüze kavuştunuz, hiçbir şey yapmadan ya da hiçbir kaygı, endişe taşımadan hayatınızı yaşıyorsunuz gibi şeyler söyleyebilirler ama o kadar da değil. Yani gelsinler görsünler. Böyle diyen insanlar bir kere iş bulmada sorunları var. Ev kiralamada sorunları var. Çünkü sosyal devlet, özellikle Hollanda'da sosyal devlet veriyor ama şey yani sosyalden ev buluyorlarmış ama fakat iki buçuk yıldır ev bekleyen insanlar var.
Ev bulmak zor. Evet, kendileri de seçemiyorlar. Devlet.
Kendileri de seçemiyor. Onlar gönderiyorlar istedikleri. Sonra iltica süreçleri çok uzamış.
Evet, iki yıl kampta kalanlar var.
İltic Evet, kampta kalsalar orada bitse iyi. Arkasından bir de aile birleşimi süreci başlıyor. O da bayağı uzun sürüyor. Dolayısıyla iltica süreçlerinin ve aile birleşimi süreçlerinin uzaması da oradaki insanlarımızın en büyük dertlerinden bir tanesi. Bir başka hususu gördüm ben orada.
Ama biz dertlendik.
E,
Biz daha çok üzüldük. Onlar daha iyi.
daha rahat, öyle mi?
Daha rahatlar.
Evet. Bilmiyorum, belki biz aynı şeyleri yıllar önce yaşadığımızdan dolayı da olabilir, bilmiyorum ama bir başka şeyi gördüm. Evlilikte kültür farklılıklarını gördüm ben. Yani bana gelen bir takım sorular oldu. Gelip yanıma konuşmalar oldu. Onu gördüm. Bir de ruhsal bir yorgunluk hissettim bazılarında. Hepsinde değil. Yani bir heyecan var, bir aşk var, bir şevk var, bir hareketlilik var ama beri taraftan da bir ruhsal anlamda, manevi anlamda bir çöküşün, bir yorgunluğun olduğunu da bazı insanlarda gördüm. Ve en son gördüğüm bir şey ise özellikle iki bin on üç ila iki bin yirmi bir yılları arasında ergenlik dönemini yaşamış olan çocuklarımızda, ki ben bunu Amerika'da da görüyordum zaten, çocuklarımızda böyle yaşanıla gelen sıkıntılardan hareketle gerek anne babayı, gerek hizmeti, hatta en son aşamada dini suçlama gibi yaklaşımların da olduğunu gördüm.
Evet.
İnşallah buna ait bazı videolar çekmeye çalışıyorum. Değerli dostlarımız biliyor, bu kanalın takipçileri biliyor. Bunu da gördüm. Rabbim yar ve yardımcılar olsun.
Amin.
Hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hep ben konuşuyorum ama ha.
Sıkıntıları gidersin. Hoca sensin.
Evet. <laughs> Evet hoca benim ama bir gezi değerlendirmesi yapıyoruz. Şu anda bir şeyin caiz olup olmadığını konuşmuyoruz ki. Senin de konuşman lazım. Psikolojik boyuttan bahsedeyim bir şey. Öfke mesela, öfkeyle alakalı bir şey söylemeye çalışacağım. Hani derler ya psikologlar, öfkenin varlığı değil, onu yönetememek sorundur derler ya. Çünkü öfke insani bir his. Bu insani his belki belli hikmetlere binaen verildi. Önemli olan onu yerinde kullanmaktır.
Yerinde kullanmadığınız zaman o öfke hissi size yarar değil zarar verir. Öyleyse insani olarak zaten içimizde var ola gelen bu öfkeyi yönlendirebilmek, yerinde kullanabilmek önemli. Şimdi zor bir süreçten geçiyoruz. Bu zor süreçte insanların öfkelenmesi, hani biraz önce bahsettik ya, anne babayı suçluyor, efendim hizmeti suçluyor, devleti suçluyor, dini suçluyor vesaire. Bunlar alabilir normal. Şimdi bu zor süreçlerde duyguların inkarı edilmesi çok daha büyük bir problem. Dolayısıyla o duyguların sağlıklı bir şekilde ifade edilmesi gerekir. Hani psikologların söylediği şey bu. Yani onu yönetebilmek gereklidir. E bunu nasıl yapacağız? Bence cemaat içi ilişkilerde eğer empatiyi sağlayabilir isek, efendim karşılıklı anlayış ve destek mekanizmalarını çalıştırabilirsek, yardımlaşmayı ve dayanışmayı ön plana çıkartabilirsek, ben şahsen o öfke kontrolü yaşayan diyeyim, öfke patlaması yaşayan diyeyim insanlarımızın da rahatlıkla yardım etmiş olabileceğimiz kanaatini taşıyorum. Bilmiyorum sen ne dersin?
Yaraların sarılması zamana bağlı. Zaman geçtikçe düzelir.
Evet. İnşallah daha iyi olur. İnşallah daha iyi olur. Bir başka şey, vefat sonrası hizmete dönüşleri anlattılar arkadaşlar orada. Yani Hoca Efendi'nin vefatından sonra hizmet bilincinin, şuurunun, sorumluluk duygusunun bu ana kadar mesafe koyan, yani belki iki bin on üçten belki iki bin on altıdan sonra mesafe koyan bazı insanlarımızın geriye döndüğünü anlattılar. Ve Hoca Efendi'nin geriye bırakmış olduğu o mirasa, ilmi mirasa, hizmet mirasına sahip çıkma aşkı, şevki, heyecanı ve gayreti içinde olduklarını gördüler. Ben şahsen bu dönüşlerin çok sessiz bile olsa ama yakın çevrede çok derin etkileri olduğunu müşahede ettim. Mesela belki o dönüşü yapan arkadaşımız bunun farkında değildir ama kadınıyla erkeğiyle yani üç yıldan beri gelmiyordu ama şu anda geldi, hatta öyle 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 bir anlatıyorlar bir görseniz. Dolayısıyla evet, onun dönüşü bir anlamı ifade ediyor kendisi için ama beri tarafta etrafına örnek olması bağlamında, onların aşkını, şevkini, heyecanını harekete geçirmesi bağlamında da ben şahsen çok etkili olduklarını gördüm o dönüşlerin, bunu da buradan söylemiş olayım. Son olarak şunu söyleyebilirim. Hem Romanya'daki o programda hem de Hollanda'daki o programda böyle bir takım ortak noktalar gördüm. Bunlardan bir tanesi organize olabilme başarısı.
Evet, çok iyilerdi.
Yani <laughs> ya ben mesela Romanya'da hatırlar mısınız? Bir ablamızla birlikte iki üç gün önce, yani programdan iki üç gün önce birlikteydik. Bir iki yere beraber gittik geldik. Yani sürekli organize ile ilgileniyor. Telefon kulağında, hiç bitmiyor. Yani hani kadınlar böyle fazla detaya giriyorlar ya, onun da rolü vardır belki diyeceğim ama fakat konuştuğu şeyleri ben kendim kulaklarımla duydum. Olmazsa olmaz şeyler yani, mutlaka çözülmesi gerekli olan şeyler.
Aynen.
Onları görünce, yani o gayreti, o çabayı, o ne bileyim hazırlığı görünce ben şahsen kendimden utandım. Cidden ama cidden çok güzel organize olmuşlar. Hani İngilizce'de ifade ederler, every single detail falan derler, böyle en küçük detayları bile düşünmüşler. Hem Romanya için hem de Hollanda için. Ben şahsen ortak nokta olarak bu organize olma başarısını gördüm. Rabbimize binlerce hamd ve sena olsun.
Elhamdülillah. Rabbim saylanı.
İkinci bir şey gördüm. Amin. Yeni nesil gençlerin diriliğini, dinçliğini ve hizmete sahip çıkışlarını her iki tarafta da. Her iki tarafta da onları gördüm. Bir de misafirperverlikteki inceliği, samimiyeti, nezaketi gördüm. Manevi hayatın canlılığını gördüm ve son olarak bizim, yani dış dünyada yaşayan insanların, orada değil, dış dünyada yaşayan insanların yapa gelmiş oldukları hizmetlerin, yapa gelmiş oldukları efendim faaliyetlerin oralarda duyulmasının, oralarda anlatılmasının, hani biz büyük bir aileyiz falan deniliyordu ya, gerçekten büyük bir aile olduğumuzu gösteriyor. Bu o insanlarda umut verdiğini, efendim heyecan verdiğini, aşklarına aşk, şevklerine şevk kattığını gördüm. Yani sen New Jersey'de yaşıyorsun, efendim Texas'ta yaşıyorsun ya da Brezilya'da yaşıyorsun. Oradaki herhangi bir küçücük faaliyet, dar alanda yapmış olduğunuz faaliyet Romanya'da hem örnek olabiliyor hem oradaki insanımızın aşkına aşk, şevkine şevk katabiliyor. Onlar onu yapıyorsa biz burada niye yapmayacağız gibi bir yaklaşım içerisine girebili-, girebiliyorlar. Bir de Üstad Hazretleri'nin söylemiş olduğu şirket-i maneviyede eğer bu tüzel kişiliğin etrafında buluşuyorsanız, şemsiyesi altında buluşuyorsunuz, oradaki insanın yapmış olduğu hizmetten alacağı sevabı siz de burada alabilirsiniz. Belki öyle bir fayda da mütalaa ediyor olabilirler. Pekala, teşekkürle kapatalım. Ben şahsen, sen de aynı kanaattasındır büyük bir ihtimalle.
Evet, ben de e, orada bizle ilgilenen, gezdiren, tanıştığımız herkesle, bize emeği geçen herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden. Hepsi ayrı bir cevherdi. Kardeşlerimizin hepsi ayrı bir cevherdi.
Allah bu günlerini aratmasın.
Evet. Amin.
En kötü günleri şimdiki gibi olsun.
Amin.
Ayaklarına taş değdirmesin. Duamız bu. Ben şahsen birçok yurt dışı seyahati yaptım. Birlikte de yaptık. Çok uzun zamandan beri bu kadar kapsamlı, bu kadar programlı ve bu kadar fonksiyonel bir yurt dışı seyahati yapmamıştım. Yani çok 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 teşekkür ediyorum.
Ben de.
Ee, onun için şunu söyleyebilirim. Hizmetimiz sahip çıkan insanların varlığına bağlı olarak canlı bir şekilde devam ediyor. Sorunlar elbette var. İnsanın olduğu yerde sorun tabii ki olacak. Olmaması düşünülemez. Hani Hoca Efendi'nin meşhur sözü var ya, yeryüzü Sorunu, problemi insanoğluyla tanımıştır. İnsanda başlayan problem insanda biter. İnsanla başlayan problem insanla biter der. Bu demek değildir ki sistemin, düzenin, hukukun hiçbir rolü yoktur. Hayır, onların da çok büyük rolü vardır. Ama unutmayalım, onları kuran da insandır. O sistemi inşa eden de insandır. Yeni gelenlerin ben şahsen o bulunmuş oldukları yerlere çok büyük bir dinamizm getirdiğini, çok büyük bir dinamizm, eskisiyle yenisiyle el ele bir şekilde artık altı yedi yıldan sonra kaynaştıklarını ve hayata asıldıkları çok güzel bir şekilde görülüyor. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Son olarak Hocaefendi'nin mirasının bir sorumluluk, bir bilinç düzeyini artırdığını da ifade edebiliriz. Oradaki arkadaşlarımızdan gördüğümüz kadarıyla. Allah razı olsun, beni mahcup eden, haddimizin çok çok fevkinde bir misafirperverlik yaptı arkadaşlarımız. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Son sözüm Sotiris Livas'ın bir sözü oldu. Onunla bitiriyorum. Sotiris Livas Yunanistanlı bir akademisyen. O akademisyen Çağlayan Sempozyumunda konuşurken dedi ki dünyanın değişik yerlerine gitmiş. Hele hele bu süreçten sonra iki bin on altıdan sonra orada birçok arkadaşlarımızı dünyanın değişik yerlerinde böyle hayata adapte olmuş olarak veyahut da ne bileyim canlı kalmış olarak görünce şunu diyor. Diyor ki hizmet sizin vatanınızdır diyor. Hizmet sizin vatanınız diyor. Ben bu tespiti gerçekten çok beğendim. Hakikaten gitmiş olduğumuz her yerde farklı kültürden insanlar olsa bile, farklı nasıl diyeyim dini, etnik background'dan insanlar olsa bile, evet onlarla bir şekilde insani münasebetlerimiz, komşuluk münasebetlerimiz devam ederken bizi evimizde, bizi vatanımızda hissettiren hep hizmetteki arkadaşlarımız oldu. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah istikametten ayırmasın.
Amin.
Hakkı hak olarak bilip ona tabi olan, batılı batıl olarak bilip ondan kaçan kullarından eylesin.
Amin.
Sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.